Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Şimdi ben bir tekne macerasına girdim biliyorsunuz. 5 metre tekne almıştım. Aldığım tekneyi iade ettim. Çünkü teknede büyük sıkıntılar vardı ve ben bu sıkıntıları kabul edemedim. Kabul edebilenler de kullanmaya devam edecekler. O benim ilgilendiren bir durum değil. Şimdi ben 5 metre römork almıştım buna. Çok güzel bir 5 metre römork almıştım. O römorku arkadaşıma sattım. Şimdi ben artık bir tecrübeli bir firmadan 5.91 tekne almaya karar verdim. Uzun zamandır tecrübesine güvendiğim, sürpriz olsun, markayı vermeyeyim, tahmin edenler ederler. Bir tekne alıyorum. Şimdi 6 metre tekne romorkuna ihtiyacım olduğu için kendi romorkumu şu İzrom'dan aldığım romorku arkadaşıma sattım. Bu Munday firmasından bu tekneyi arkadaşıma da ben aldırmıştım zaten. Ben de Munday kullanırken ona da Munday aldırdık. Şimdi şöyle bir durum oldu. Bakın arkadaşlar, yeni bir kanuna göre artık bu romorklar şase numaralı, evet şase numaralı ve belgeli romork olmak zorunda. Yani kanun çıktı, yürürlüğe girdi ama şu an tabii uygulama için an sayılıyor. Yani bu sene ya da önümüzdeki sene bu uygulanabilir. Bir anda sizi durdurup romorkunuzun plakası var mı yok mu kontrol edebilirler. Bir de her senede vizesi olacak bu romorkların. O yüzden standartların olmayan ve yani bu standartları karşılamayan romorklar zaten o plakayı alamayacaklar. Bakın şimdi burada göstereceğim. Şase numarasını göstermiyorum. Böyle kazılı bir şase numarası olacak. Aynı araba gibi ve bu romork hiçbir zaman değiştirilemeyecek. Şimdi ben bunun 6 metresini alacağım. Bunu kararlaştırdık. Gittik konuştuk. Zaten romorktan acayip memnun kalmıştım. Yani o daha önceki aldığım 5 metre tekneyi kantara soktum. Takip edenler biliyorlar, 750 kilo geldi ve bu 750 kiloluk bir tekneyi en ufak esnemeden taşıdı. Hiç esnemedi. Çünkü bunun torsiyonları bir tonlukmuş. Ben konuştum kendisiyle, İzrom'un sahibiyle. Bakın şuradaki torsiyonlar şöyle gidiyor. Bir tonluk. Bir de bu İzrom'u tavsiye, yani benim size tavsiye etmemin en büyük sebeplerinden birini tekrar anlatayım. Çünkü o videoyu silmek zorunda kaldım. Tekneyi sattığım için, daha doğrusu iade ettiğim için. Bakın şuradaki ahtapot sistemi tekneyi hem burada hem orada hem önde. Bakın bu kadar çok ahtapot sistemini kullanan bir romork firması ben görmedim. Bakın tekneyi ben buna romork şeyle Römork diyorum ya. Neydi onun ismi? Forkliftle koydum. Forkliftle koyarken şuna dikkat edemedim açıkçası. Daha güvenlik önlemlerine dikkat ederken yamuk koyduğum halde, yamuk <laughs> olmasına rağmen römork şekil almış. Teknenin yamukluğuna göre şekil almış ve tekneyi gene taş gibi tutuyor şu an. Kıpırdamıyor bile. İşte bu ahtapot sistemi yüzünden ben bu römorku tavsiye ediyorum size. Şu stop lambalarının su geçirmezliği yüzünden bunu size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu stop lambalarını vurup kırabilirsiniz, çatlatabilirsiniz. O zaman su geçirebilir. Neden diyeceksin? Çünkü bunlar el yapımı. Bunlar sipariş ediliyor, plastikleri ve ledleri. Bunların arkasına reçine dökülüyor. Bunun arkası full reçine dolu. Bayağı bir basınca dayanabilecek bir özelliği var. Önden şeyi çıkartırsanız, ne deniyor ona? Bunun elektriğini çıkartırsanız buna su girmesi durumunda bile bunlar yanmayacaktır yani. Ben öyle söylüyorum size. Bakın size şimdi gözüme çarpan bir şey göstereceğim. Arkadaşlar marka önemli. Gördünüz mü? Ne yazıyor? 1050 kilo Knot. Üzerinde kaşesi var, şeyi var. Soğuk damgası var. Bakın sonra neye geliyorum? Knot marka dingilin şeyi gene yazıyor burada. Bakın bunlar sıfır. Lastikler sıfır. Jant sıfır. Zaten bu yani hani şeyde kalan bir römork. En az 2 ay 3 ay yağmurlu havada bekledi. Ha, deniz suyuna girmedi ama yağmurlu havada bekledi. Bakın lastikler daha hafif inmiş zaten. Biraz hava basmamız lazım. Çünkü bekleyen şey hava basıyor. Bakın telefon numarasını şuradan size paylaşayım. Ben size net söylüyorum. Bakın ben hiçbir şekilde bu insanlardan bir maddi bir gelir elde etmiyorum. Ya da benim romorkumu bana ucuz da vermiyorlar. Ben neden bunu size tavsiye ediyorum? İzmir şartlarında böyle bir romorku yapan bir firma var. Kaliteli. İzmir'den tekne aldınız, Manisa'dan tekne aldınız. Gelin İzmir'den bunu alın. Çünkü bakın bunu isteyin. Deyin ki Cüneyt kardeşim söyledi deyin. Bakın çift kademeli vinç sistemi. Gördünüz mü? Bunun bir tanesi ağır yük için, bir tanesi hızlı çekmek için. Bakın bu halat sistemi, kalınlığı ve bu genelde zincirden daha iyidir, ben size söyleyeyim. Sonra hiçbir firmada olmayan çift kademeli bu stop sistemi. Ben bunu ters çevirdim. Şunun mapasındaki yükseklik ayarından dolayı ters çevirdim. Buradan rahatlıkla kurtulabilsin diye. Bakın şurada böyle bu inerken buna çarpıp bunu zaten doğrultup gidiyor. O şekilde stopluyor. Hem buradan <laughs> geriye doğru stoplamış oldu bu arada. Neyse. Bu ayarlanabilir bir şey aslında. Ben bunu biraz daha aşağı indirseydim. Şimdi fark ediyorum. Bu biraz daha aşağı inseydi, buraya doğru inseydi o zaman olacaktı bu iş.
İzrom'daki Savaş abi, ben özellikle dedim ki abi dedim bunu dedim niye buraya tek yapmadın? Buraya tek yapsaydın. Ya kardeşim dedi tekneyi çok güzel kavruyor dedi. Ya adam bunu hani bu şekilde düşünmüş. Hani fiyattan kaçmamış, malzemeden kaçmamış. Yani tamam 5 metre tekne için gidip de devasa bir profil harcamamış. Ama kaliteli işçilik yapmış. Ben bunu görüyorum. Kullandığım şeyi de size tavsiye etmeyi her zaman seviyorum. Ha, diyeceksiniz ki yorumlarda da söylüyorsunuz biliyorum. Diyorsunuz ki Cüneyt kardeşim sen bir şeyi hemen övüyorsun sonra da gömüyorsun. Ya kardeşim ben bir şeyi hemen övüp gömmüyorum. Ben sizin yaşayacağınız sıkıntıları siz yaşamadan yaşıyorum. Siz gidip ucuz bir tane römork alabilirsiniz ve bir sene işinizi görebilirsiniz. Mesela bir sene sonra mesela kapalı sistem bir bunları mesela bakın şuralarına göstereceğim size. Şurayı göstereceğim. Bakın şunların göbekleri suya giriyor buralar. Kapalı sistem hep. Kapalı sistem bir şey almazsanız bunlardan ses gelmeye başladığı zaman aklınızda olsun. Ses geldiğini duyduğunuz zaman gıcırtı sesi. O ses hemen gidin onları değiştirin. İşte ben bunları yaşadım. Ucuz malzeme aldık, kullandık. Olmadığını anladık. Birincisi denize at çekte zorlandım. Yolda giderken yalpaladı. Römork yalpaladı. Bakın markası hiçbir zaman söylemeyeceğim. Alın burada bir tane römork. Bunu bize tekne firması verdi. Heh, ıskartaya attık bunu. Arkadaşım bu da römork. Bu da 5 metre taşıyor. Bakın belden kırmalı bir özelliği var. Dersin ki of belden kırmalı. Harika bir römork dersin değil mi? Bak ne yaptık biz. Bunları biz yaptık. Bunları biz yaptık. Kaynattık, yürümesin, sıkışsın, patlamasın diye. Aha buraya destek attık. Adamın yaptığına bakar mısın? Böyle yapmış. Boylu boyunca. Bunun altına destek atmamış şuradan şuraya. Biz yaptık. Yani siz bunlarla uğraşmayın. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Bunu da ben yaptım. Neden yaptım biliyor musunuz? Bakın buraya kadar düşüyor. Buradan sonra stopluyorum. Bunu buraya ben kaynattırdım. Neden biliyor musunuz? Bu teknenin ağırlığıyla bu sona kadar düştüğü zaman ve bunun teknesi öyle dökümü az olan bir tekne değil. Taş gibi tekne. Ağır.
Ağır tekne. Bu düştüğü zaman, onu düştüğü zaman kaldıramazsınız. Ben size tavsiye ediyorum. Bakın bunda da yok. Buna da yaptıracağız. Buraya stop yaptıracağız abi. Buraya bak, Knot marka, görüyor musun kaliteyi? Ama bu gıcır gıcır kaygan. Bak parlıyor. Bunu birazcık sıkma. Buradan aşağıya kaydı mı bu gitti. Buradan buraya düştüğü zaman forklift çağırman lazım. Vinç çağırman lazım. Arkadaşlar ben size bunları yaşamayın diye uğraşıyorum. Buraya stop koymak kimin aklına geliyor? Bir tane firma gösterin bana ya stop koyan. Hiçbirinde yok. Siz koymak zorundasınız. Siz yapmak zorundasınız. Bunu da ben size anlatıyorum ki sizin bunlardan etkilenmemeniz için. Yani bu gidip de eskiden iyiydi, şimdi kötü. Böyle bir şey yok. Ben size şimdi mesela bu İzrom'da da sorunlar yaşanmayacak mı? Ben size söylemeyecek miyim? Arkadaşlar önemli olan sorunları kim çözüyor? Kendi şehrinizden aldığınız romorku ya da yakın bir şehirden aldığınız romorku yaşadığınız sorunları çözdürecek adam var. Burada yapın. Mesela Bursa'daysa Bursa'dan alın. Size söylüyorum. Sadece bir markadan bahsetmiyorum size. Nasıl bir romork almanız konusunda size anlatmaya çalışıyorum. Ya da nasıl bir tekne almanız konusunda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Gidip hiç kimseyi gömmüyorum. Gerçekten hiç kimseyi övmüyorum. Ben heyecanlı ve bu heyecanlı çok güzel bir şekilde yaşayan bir insanım. Sizinle de paylaşıyorum. Bakın bu şu anda hissediyorsunuzdur değil mi? Şu an yeni bir tekne almaya karar verdik. Çok bütçeyi zorladık. İnanın bana sponsorluk yok. İnanın bana hiçbir şekilde destek yok. Yani bütün paramızı bitirip şu an kaliteli, güzel bir tekne almak için şu an yola çıktık. Romorku da değiştirdik. Yani 50 bin liradan 90 bin liraya çıktık. Yani düşünsenize 6 metre bir tekne romorkuna 90 bin lira verdim. Yani dile kolay rakamlar. Yani tekne 1 milyon liraya çıktı. Yani ben hiçbir şekilde bir yerden destek almıyorum. Mesela şu an bir tane motorum var satılık. 60 beygir Honda. Bu 6 metre yani 5.90 teknemi karşılamayacağı için mecburen satıyorum. Eğer ki 60 beygir 35 saatte kaliteli bir motor almak istiyorsanız da bu videoya denk gelirseniz onu da biz sizinle görüşürüz. Ama inanılmaz zamlar gelecek. Yani o zamlardan önce işte gelip alırsanız siz için daha iyi olur. Şimdi size kendimi anlatabildim mi? Öyle düşünüyorum. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Lütfen videolarımı izleyin. Bakın videolarımı beğenin demiyorum. Videolarımdan mutlaka bana sorular sorun. Eksiklerimi bulun. Ben de onları öğreneyim. Ben de size yardımcı olabileceğim konularda bilgileneyim. Bakın beni bir merkez olarak yapalım. Tamam mı? Bu işlerde ben öğreniyorum şu an. 4 senedir öğreniyorum. 4 senedir tekne sahibiyim.
At çekte gerçekten bir tecrübeye sahibim. Çok önlem almayı seven bir insanım. Siz de hani benim gibi önlemler alırsanız, doğru römorku alırsanız o zaman yani yaşayacağınız sorunları önceden bertaraf etmiş olursunuz. İşte ben bunun peşindeyim. Ben kimsenin reklamını yapma peşinde değilim. Tabii ki reklam yapacağım. Aliağa'da bir tane tekne var mesela. O Aliağa'daki tekneyi size tanıtacağım. Çocuk o kadar güzel işler yapıyor ki. Tekneyi niye almadın Cüneyt diyeceksiniz. Çünkü tekneyi benim sadece karar verme şansım yok. Yani teknenin dizaynı ile ilgili hanım da mesela söz sahibi. Evet, gerçek söylüyorum. Yani bizim bir tekne almamız için ailemizi mutlu etmemiz lazım. Yani biz yaşadığımız şeyleri size anlatacağız. Mesela o Aliağa'daki teknedeki sahibi de beni çağırırsa gideceğim. O teknenin de dengesini, kalitesini size göstereceğim. Gittim, ben teknenin kalitesini çok beğendim. Yani ama suda da göreceğiz. 60 beygirle 38 mil yaptığını söyleyen bir tekneden bahsediyorum. İşte Aliağa'da üretim yapıyor diyorum. Ve genç bir çocuk yapıyor. Bakın laf lafı açıyor. Arkadaşlar konumuz romorktu ama teknelerde gezdik. İnşallah 3 ay sonra ben kendi teknemi aldığım zaman teknemi de açıklayacağım. Bir sır değil ama birazcık heyecan olsun istiyorum. Sizi seviyorum. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.